BALIKESİR'İN yirmi altı yıllık hayali Yücel Yılmaz'la gerçeğe dönüşüyor. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, O S B yolunun üçüncü etabında AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur ile birlikte incelemelerde bulundu. Planı bin dokuz yüz doksan sekizde çizilen yolu şehri birleştirerek irade koyup yirmi altı yıl sonra gerçeğe dönüştüren Başkan Yılmaz, Mayıs'ın sonunda trotuarlarıyla, yağmur kanallarıyla bu yolu da trafiğe açmış olacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun dedi. O S B yolunun üçüncü etabı olan Çayırhisar Çevre Yolu'nun da beraberinde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur ile birlikte incelemelerde bulunan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz çalışmalar hakkında bilgi verdi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak onlarca yılın sorununu çözmeye devam ettiklerini vurgulayan Başkan Yücel Yılmaz, on sekiz Şubat problemini çözdükleri gibi bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri yapılmayan imar yolları problemini de ortadan kaldırdıklarını söyledi.
Altı Eylül ilçemizde aslında diş hastanesi ile şehir hastanesi, daha doğrusu İzmir yolu üzerinde imal ettiğimiz çok değerli bir yoldayız. Neden değerli? Çünkü aslında şehri altın çemberle birleştiriyoruz. Ben burada Genel Başkan Yardımcımız, Milletvekilimiz Belgin Uygur'a çok teşekkür ediyorum. Şu üzerinde bulunduğumuz alanın aslında öbür tarafına yolu yapmamız gerekiyordu. Ama projeyi ortaya koyduğumuzda bu taraftaki evlerin çok rahatsız olmaması ve burada atıl iki tane yeşil alan olacağına yeşil alanı bir yerde birleştirelim ve güçlü bir yeşil alan olsun. Vatandaşlarımızın yürüyebileceği, çünkü burada ciddi bir nüfus bekliyoruz. Peyzaj alanlarıyla beraber otuz beş binden altmış beş bin metrekareye şu yolu bu tarafa alarak çıkarttık. Burada Belgin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Ulaştırma Bakanlığımızda, karayollarımızda bu süreci hızlandırmamıza ve sonuç almamıza yardımcı oldu. Şimdi bu yol şehir hastanesinin organize sanayiye giden Savaştepe yolunun ve aynı zamanda Balıkesir Küçük Sanayi, aynı zamanda Eliki Evler bölgesindeki yükü şehir hastanesine hızlı bir şekilde akmasını ve kırk elli bin kişi çalışmayı planladığımız organize sanayiye kırsal mahallelerimizden de gelen veya Sakarya Mahallesi'nden gelen ışıksız bir şekilde ulaşmasını sağlayacak arterlerden birini yapıyoruz. Çünkü o hıza biz şehir olarak organize büyüttük, sattık, yerler yapılıyor, fabrikalar. İşçiler çalışmaya başlayacak ama bu çalışanlar nasıl gidecek? İşte bunu da düşünen bir proaktif belediyeyiz ve hepsini eş zamanlı yapıyoruz. Şu yol bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çizilmiş.
O gün yapılsaydı buradaki şeyler, bu şehir bambaşka olurdu. Büyük şehir olmaya hazır olurdu. Ama irade koymak, sonuç almak, vekillerle beraber hareket etmek, kavga etmeden bu yolu istemeye biz Ticaret Odası Başkanımız Rami Kula, Sanayi Odası Başkanımız Nazmi Yarış, Ticaret Borsası Başkanımız Mehmet Çetin hep beraber gittik. Vekillerimizle beraber. Beş vekilimiz vardı o zaman. Bu süreci beraber adını koyduk. Yani şehirde birlik, beraberlik sağlandığı an sen ben değil, siyaset şehre hizmet etme siyaseti, sonuç alıyoruz. Ben bize destek olan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Allah nasip ederse Mayıs'ın sonunda artık trotuarlarıyla, yağmur kanallarıyla, bayraklarıyla bu yolu da trafiğe açmış olacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Tabii Balıkesir birçok potansiyeli içerisinde barındıran hem turizm şehri, hem tarih şehri, hem tarım şehri, hem de planlı bir sanayileşmesiyle organize sanayi bölgemizle birlikte hem de güçlü bir sanayi şehri olma yolunda ilerliyor. Tabii hareketlenen de bir şehir aynı zamanda. Bugünkü burada açıklama yaptığımız, inceleme yaptığımız bu yolumuzda şehrimizin içindeki yoğunluğu şehrin dışına aktaracak ve şehrin önemli merkezlerine daha kısa, kısa zamanda vatandaşımızın ulaşmasını sağlayacak bir çalışma, bir yol. Şehrimize hayırlı olsun diyorum.